Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kamu işçilerine bir Temmuz'da yüzde on beş zamlı yevmiyeler, tediyeler, ikramiye dahil hepsini hesapladık. Özel bir haberle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu haberleri biz size ekranda gördüğünüz memurlara haber nokta com web sitesinden okuyorum. Web sitemiz yedi yirmi dört yayındadır. Tarayıcınıza memurlara haber nokta com yazın. Web sitemizden bu haberlere ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Merhaba sevgili işçi kardeşlerim. Hepinizin bildiği gibi bir Temmuz itibariyle birçok kurumda yevmiyeler sekiz yüz otuz üç T L olacaktır. Biz de yeni yüzde on beş zamlı maaşları, ikramiyeleri, tediyeleri ve bütün sosyal hakları zamlı şekilde hesapladık. Gelin şimdi detaylara birlikte bakalım. iki bin yirmi üç ikinci altı ay zamlı ücretler bir Temmuz itibariyle yüzde on beş zam oranları günlük yevmiye artık sekiz yüz otuz üç lira yetmiş beş kuruş olacak. Brüt sekiz yüz otuz üç lira yetmiş beş kuruş, yüzde yirmi vergide net beş yüz altmış bir T L, yüzde yirmi yedi vergide net beş yüz on bir T L oluyor arkadaşlar. otuz günlük yevmiye brüt yirmi beş bin on iki lira elli kuruş, yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi vergide net on altı bin sekiz yüz on dokuz T L, yüzde yirmi yedi vergide net on beş bin üç yüz otuz T L oluyor. otuz bir günlük yevmiye aylık brüt yirmi beş bin sekiz yüz kırk altı lira yirmi beş kuruş, yüzde yirmi yedi ve yüzde yirmi vergide net on yedi bin üç yüz yetmiş dokuz T L, yüzde yirmi yedi vergide net on beş bin sekiz yüz kırk bir T L arkadaşlar. Tediye brüt on bin sekiz yüz otuz dokuz T L oluyor. yüzde yirmi vergide neti yedi bin iki yüz seksen sekiz T L, yüzde yirmi yedi vergide neti altı bin altı yüz kırk üç T L. İkramiye brüt yirmi beş bin on üç T L, yüzde yirmi vergide net on altı bin sekiz yüz on dokuz T L, yüzde yirmi yedi vergide net on beş bin beş yüz otuz T L oluyor. Ek ödeme brüt dört bin yüz altmış dokuz T L, yüzde yirmi vergide net iki bin sekiz yüz üç T L, yüzde yirmi yedi vergide net iki bin beş yüz elli beş T L. Sosyal yardım aylık brüt bin sekiz yüz otuz dört lira yirmi beş kuruş, yüzde yirmi vergide net bin iki yüz otuz üç lira otuz yedi kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net bin yüz yirmi dört lira yirmi üç kuruş oldu arkadaşlar. Hizmet zammı aylık brüt on beş T L, yüzde yirmi vergide net on lira doksan kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net dokuz lira on dokuz kuruş. Giyim yardım aylık brüt doksan yedi lira yirmi yedi kuruş, yüzde yirmi vergide net altmış beş lira kırk kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net elli dokuz lira altmış iki kuruş. Hizmet primi yüzde on üçten aylık brüt üç bin iki yüz elli bir lira altmış üç kuruş, yüzde yirmi vergide net iki bin yüz seksen altı lira kırk üç kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net bin dokuz yüz doksan iki lira doksan beş kuruş. Hizmet primi yüzde on üçten bir günlük fiili çalışmaya göre brüt yüz sekiz lira otuz dokuz kuruş, yüzde yirmi vergide net yetmiş iki lira seksen sekiz kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net altmış altı lira kırk üç kuruş. İş primi yüzde dörtten bir günlük brüt otuz üç lira otuz beş kuruş, yüzde yirmi vergide net yirmi iki lira kırk iki kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net yirmi lira kırk dört kuruş. İş primi yüzde beş bir günlük brüt kırk bir lira altmış dokuz kuruş, yüzde yirmi vergide net yirmi sekiz lira otuz kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net yirmi beş lira elli beş kuruş. İş primi yüzde altıdan bir günlük brüt elli lira otuz kuruş, yüzde yirmi vergide net otuz üç lira altmış dört kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net otuz lira altmış altı kuruş. Gece zammı yüzde sekizden brüt sekiz lira seksen dokuz kuruş, yüzde yirmi vergide net beş lira doksan sekiz kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net beş lira kırk beş kuruş arkadaşlar.
Gece zammı yüzde otuz beşten brüt otuz sekiz lira doksan bir kuruş, yüzde yirmi vergiden net yirmi altı lira on altı kuruş, yüzde yirmi yedi vergiden net yirmi üç lira seksen beş kuruş. Fazla mesai ücreti yüzde yetmişten brüt yüz seksen sekiz lira doksan sekiz kuruş, yüzde yirmi vergiden net yüz yirmi yedi lira yetmiş kuruş, yüzde yirmi yedi vergiden net yüz on beş lira seksen üç kuruş. Fazla mesai ücreti yüzde yüzden brüt iki yüz yirmi iki lira otuz üç kuruş, yüzde yirmi vergiden net yüz kırk dokuz lira elli kuruş, yüzde yirmi yedi vergiden net yüz otuz altı lira yirmi yedi kuruş. Resmi tatil ücreti brüt bin altı yüz altmış yedi lira elli kuruş, yüzde yirmi vergiden net bin yüz yirmi lira yirmi dört kuruş, yüzde yirmi yedi vergiden net bin yirmi iki lira otuz kuruş arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince hesaplamaya çalışırız. Durum bu şekilde. Kurum kurum şimdi Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptık. on dört Temmuz zamlı maaşlarını diğer kurumlarda peyderpey yapacağız. Bilginiz olsun. Kanala abone olup bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin. Bir de videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin. Oraya da gelin arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz.